Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben de bugün arkadaşlar Audacity programı nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar indirmek için giriyoruz tarayıcımıza. Audacity yazıyoruz arkadaşlar. Sonra Download Audacity'ye basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan işletim sisteminizi seçip basıyorsunuz. Ben Windows kullanıyorum. Windows 10. Bekleyeceğiz. Burada indirmezse arkadaşlar bu bir saniye diyor. Bendeki gibi indirmezse şuna basıyorsunuz. Audacity 3.0.2 Installer'a basıyorsunuz. O zaman indirmeye başlıyor. Sen hızlı hızlı indiriliyor. Şöyle hemen hızlı bir kurulumu var zaten. Şöyle Google'da işimiz kalmadı. Ben de Audacity kullanıyorum ama bu videoluk için başka bir program indirdim çünkü Audacity ile ses kayıt yapamayacağım için. Şöyle şu indirilenleri bir açalım. Tamam, masa üstüne attık şeyine. Heh. Ben zaten kurulum dosyası varmış bende. Buradan Türkçe bir arayüzü de var. İleri diyoruz. Next, next. Tamam. Yine kuruluyor arkadaşlar. Ben çok basit ve hızlı bir kurulumum var. Yani bir dakika sürmüyor kurulumu. Tamam. Audacity açılıyor arkadaşlar. Ve açıldı. Şimdi arkadaşlar ses kaydı. İlk önce buradan mikrofonu seçiyorsunuz. Buradan kanal. Bu tek kanal olması daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ses kaydını buradan başlatıyoruz. Buradan durduruyoruz. Buradan şey için durduruyor. Şey. Orada durduruyor, kesiyormuş gibi. Hani bir daha basınca bir daha başlatıyor. Ama kareye basınca öyle yapmıyor. Şimdi arkadaşlar 2-3 saniye bekleyerek ses kaydına başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü yapsın. Çünkü kaldıracağız. İlk önce düzgün bir dip gürültü yapması gerekiyor kaldırması için. Düzgün kaldırabilmemiz için. Şöyle bir ses kaydımız var. Şimdi bu ses kaydını dinleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü yapsın. Çünkü kaldıracağız. İlk önce düzgün bir dip gürültü yapması gerekiyor kaldırması için. Düzgün kaldırabilmemiz için.
Böyle bir ses kaydımız var. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Şimdi şöyle dip gürültünün olduğu yere sol tıka basılı tutarak hiçbir şeye basmadan yapıyoruz. Sonra efektler, gürültü azaltma. Ayarları şu şekilde yapıyorsunuz. Orijinali böyle. Gürültü profilini getir diyoruz. Ondan sonra bunun tamamını seçiyoruz iki kere mouse'a basarak. Gürültü azaltma. Tamam diyorsunuz. Bakın dip gürültü gitti. Şimdi tekrardan dinleyelim. Yine de çok gitmedi ama yine de dinleyelim bir kere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü yapsın. Çünkü kaldıracağız. İlk önce düzgün bir dip gürültü yapması gerekiyor kaldırması için. Düzgün kaldırabilmemiz için.
Bakın çok az bir dip gürültü var. Ama bunun olmasını istemiyoruz. Şöyle tekrardan yapıyoruz böyle. Ve arkadaşlar istediğimiz gibi olana kadar bunu yapıyoruz. Bakın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü yapsın. Çünkü kaldıracağız. İlk önce düzgün bir dip gürültü yapması gerekiyor kaldırması için. Düzgün kaldırabilmemiz için.
Bunu son bir kere daha yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra öbür işleme geçeceğim. Gürültü azaltma profilini getir. Sonra gürültü azaltma, tamam. Şimdi daha da azaldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü yapsın. Çünkü kaldıracağız. İlk önce düzgün bir dip gürültü yapması gerekiyor kaldırması için. Düzgün kaldırabilmemiz için.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu ses biraz şey oldu, değişti falan, azaldı. Onun için sıkıştırıcıya geliyoruz buradan. Ayarlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Sonra da tamam diyoruz. Bakın ses yükseldi. Ama ses yükseldiği için cızırtı da arttı biraz. Yanlış yaptık. Şöyle seçeceğiz. Şurada bir tık tık diye bir ses var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü
Bakın sesten hiçbir kayıp yok şu anda. Dur arkadaşlar, bunu mesela açıkta almak istiyoruz. Aslında bakın şu an hiç dip gürültü yok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor.
Bakın şurada hiç gördüğünüz gibi şey voltaj yok.
En Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor.
Voltaj yok. Hiç ses dalgası yok. Şurada bir mouse sesi var bir tek başlatırken çıkmıştı. Şimdi bunu dışa aktaracağız. Dosya diyeceğiz. Dışarı aktar. MP3, WAV, OGG. En çok kullanılanı MP3'tür. Ben de WAV olarak kullanıyorum. Normalde MP3 mesela şöyle diyelim. Masaüstü altsız MP3. Şunu 320 kilobit yapın. Sonra bunu kendiniz elleyebilirsiniz ama bunu 320 yapın. Sonra kaydet diyoruz. Tamam. Kısa bir ses dışarı aktardı.
Adsız diye bir sesimiz var. Ses kaydımız da böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. En başta 2-3 saniye bekliyorum ki dip gürültü yapsın. Çünkü kaldıracağız. İlk önce düzgün bir dip gürültü yapması gerekiyor kaldırması için. Düzgün kaldırabilmemiz için. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ses kaydımız var. Mesela bu ses kaydını sonradan montajlamak istiyoruz. Bunu da yapabilmek için sağ tıklıyoruz. İki yöntem var. Birlikte aç. Audacity diyoruz buradan. Evet arkadaşlar, ses montajlı bir şekilde geldi. Bir tane daha yöntem var, o da kaydetme. O da Audacity açıyoruz ilk önce. Sonra ses kaydını içine atıyoruz. Bakın aynısı tekrardan geldi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.